Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir kutu açma bölümüyle beraberiz. Yeni bir uygulama bulamadık. Tabii ki de bulamadık. Arkadaşlar ilk baş benimkini açacağız. Sonra Damlişko'nunkini açacağız. Evet, hemen ben bitirdim arkadaşlar. Böyle. İlk baş hemen elmasımdan başlıyorum. Savaş kutusu.
Acı yeme badem.
Geçen bölümde neler çıkmıştı hemen onlara da bir bakalım. Geçen bölümde Pam çıkmıştı. Onu 9 yaptım.
Doğalgaz 34'te, hamam gibi oluyordu 34'te.
B'yi 8 yaptım. Bu da 8. Edgar'ımı hiç yükseltemedim. Surge'üm de 8. Çok yükseltemiyorum aynen.
Açtım şimdi 37 yaptım.
Mega kutumu açıyorum hemen. 5 yazdı. Benim çok da güzel param. Aa, para. Yee, para. 5 düzgünleri alacağım. Bir de rozet paketini alayım. Dynamite şeyi çıktı. 6 yazdı. Arkadaşlar 6 yazdı. Allah'ım lütfen karakter çıksın. Herkesi yükselteceğim valla.
Web sitesinden ben cevap verdim. Olmaz. Öyle her şey web sitesinden olmaz.
Of, çıkmadı. Keşke karakter çıksaydı. Bir şeyim kalmamış. Kime versem? 8.
Dedim dedim, ben de aynısını dedim. İnternette dedim öyle dedim her şey çıkmıyor.
Arkadaşlar bitti. Bir de yukarıda şey var bu. Bunu da Poco alsın. Sesini biraz kısar mısın? Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Ama bunları yükselteceğim. Bunun aksesuarı çıktı ama ya. Of ya. Keşke çıksaydı bir şeyler.
Kız demiş ki ben içeriğini göremiyorum, bilmiyorum demiş. Aslında kızın göremediğini biz nereden görelim?
Bunların hepsini yükseltelim.
Aa bak şimdi bu da Power Play'e gelecek.
Hadi öptüm, bay bay.
Evet, Power Play. Bunu oynayamam tabii ki de.
Kim öksürüyor?
Barley ile oynayacağım.
Hadi görüşürüz.
Birkaç. Ha, yıldız gücü kod. Birazcık oynayalım. Sonra Damla'nınkine bakacağız. Bana hiç karakter çıkmadı arkadaşlar. Soygun, Crow var. Oradan geçilir mi? O nereden geçti?
Arkadaşlar ben kendiminkini göstermeyeceğim çünkü bütün kutularımı yapamadım.
Tamam.
Vaktim olmadı.
Sonra şu aradan geçiliyor mu? Buraya yer yapmışsın ama. Oha, bunlar çok iyi savaşçı. Ben bunları nasıl yeneceğim? Search.
Damla teşekkürler cici kızlar demişler.
Seviliyoruz.
4 dakika olmuş ya.
Damla duydun mu?
Duydum anne.
Ben kullandım ki şimdi ya. O beni nasıl öldürüyor ama ya? Sen ölmedin mi? Ben hala ama Surge'ü bulamıyorum. Arkadaşlar bu Power Play dediği de şu. Böyle linkler var. Ben ilk başlarda 90 falandı. Ben onlara yapabilirdim. Gelebilirdim ama yapmadım.
Öyle oldu. Şimdi normal birkaç maça girelim. Sonrakinde de Damla'nınkini açalım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi benim hesabıma geçtik.
Ve açalım.
Arkadaşlar bizim son bir rozet kutumuz kaldı. Ona az kaldı. Görevleri son dakikalarda sizinle birlikte öğrenip onları size göstereceğiz. Öncelikle ben ilk bunu almak istiyorum.
Elmas.
Yeni karakter çıkarsa kullanırız. Şunu da alalım.
Ben bitirdim. Bana hiç karakter çıkmadı.
Önce savaş kutularını mı açalım?
Bence baştan sona başla.
Evet, birincimiz mega kutu 5 yazdı.
5.
Ama böyle niye oldu? Mega kutusun sen.
Bundan da bir şey çıkmadı.
Arkadaşlar şu an kalbimi dinlemeniz lazım. Yeni bir mega kutu. Hadi. Niye 5 yazdı?
Ne bileyim Damla.
Aa, niye sen 5 yazıyorsun küçük cübülek? Cübülek? İçten mi dua etmedin? <gasps>
Çok kolay bitti ya.
Allah'ım. Lütfen. Lütfen Allah'ım. Bir karakter. Hadi. Hadi lütfen Allah'ım. Hay ben sizin bu yapacağınız işe ya. Bu ne ya?
500. Şunları da aynı şeyi ver.
Vermeyeceğim kimseye. Bu ne ya? Şu mega kutudan 5 yazdı ve hiçbir şey çıkmadı mı?
Bana da çıkmadı. 3 tanesinde.
Bakalım arkadaşlar, ablama çıkmış mı?
Çıkmadı diyorum sana, yalan borcum mu var?
Merak ettim, bakacağım.
Tamam.
Dur. Profil.
Çıkmadı diyorum. Niye anlamıyorsun?
Ya bakmak istiyorum.
Hala 28'de.
Ona da çıkmış. Hayır. Aa, hayır bana çıkmıştı. Niye çıkmıyor ya? Arkadaşlar biraz iyice inceliyorum. Evet, çıkmamış. Aa, niye?
Çıkmadı diyorum ya sana.
Arkadaşlar bu arada kulüp kodumuz şu. Katılmak isteyenler katılabilir.
Tamam, hepsi kıdemli. Tamam. Niye böyle oldu ya?
Orada 2 yazıyordu. Bir saniye.
Evet, 2 yazıyor. Şeyler var ya.
Ha, pardon. Şimdi hepsini yükselt Volski.
Para var sonuçta.
Benim de hiç param yok ya. Zar zar. Saat kaç? Arkadaşlar bugün bir tane daha video attık.
Dükkana bakalım.
O da çok hoştu. Bence sen kostüm alman gerekiyor. Bence diyorum.
Ya para olsaydı şunu alırdım arkadaşlar, göstereyim. Hangisini? Şunu. Güzel bir tek.
90 lira.
Aman param yok.
Baksana ihtimallere bak. Hiç karakter çıkma ihtimali bile yok.
Evet. Bunda var mı? <coughs> Bunda da yok.
Süper Ender var. 25. Ama zaten Süper Ender çıkınca tüm Süper Ender bitiyor.
Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim. Niye ben buradan girdim?
Penny var sadece.
Bir tek şu eksik arkadaşlar.
Destanslardan kaç tane eksik? 3.
Hani
Pam, Bibi, Nani.
sende hepsi var diye. Var ki.
Bir şey diyeceğim. Keşke Bobby oyunda yapmıştı. 3 tane mega kutu açmıştı. Onu yapsaydı. Bibi çıkmıştı sonra.
Hepsi yüzünden.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.